Hey selam. Bu video hile falan vermeyeceğim ya da bir şey yapmayacağım. Sadece sizden bir şey istiyorum. Bu videonun açıklamalarında Discord linkim olacak. O da eventle falan yapmayı düşünüyorum. Planla yapmayı düşünüyorum. Hani bu kanalda artık içinde hani virüse bulunan hileler, hani rat falan olsun, trojan olsun şeyler paylaşmaktansa eventlerle bir gelişmeyi düşünüyorum. Zaten kanal şu. Hani abone olun, bakın 14 abone var. Amacım hani gelişmek fazla hem de. Açıklamada bulunan, hani koyarım da inşallah. Açıklamada bulunan Discord sunucuma gelirseniz çok yani teşekkür, yani sevinirim. Farklı eventler olacak. Eventlere kazanan kişiye de farklı hileler falan vereceğim. İçinde virüsüz. Sen video kaydını alacağım. Kendim bilgisayarımda da açacağım. Hani tek istediğim şu. Gelmeniz. Hani eventle falan olacak, işte editle yapacağız. O mesela Brookhaven'da ciddi bir RP olacak. Yani gibi gibi. Baya şöyle olacak. Sizden tek isteğim bu açıklamada bulunan Discord sunucuma gelmeniz. Yani sunucu yeni olacak. Adam akıllı komada falan yok. Sıçmayın ağzına sunucunun. <clears throat> Neyse. Bu da minim oldu, neden bu aklınız falan derseniz. Ya benim de hayatım amına koyayım. Hani full minimodda hile yapıp satamayacağıma göre. Hani Roblox'ta şey geliştiriyorum, oyun. Arkadaşımın hesabını satın aldım amına koyayım. Dedim kanka sen boş ver. Ben satın alıyorum dedim. Alt üst artan üstü oldu. Ona da o Robux bıraktı işte hesapta. Başka bir şey yok ya. Yok yok. Yani tek istediğim şey sizden. Hani Discord sunucuma gelmeniz, kanala abone olmanız. Hatta eğer çekiliş de yapacağım hatta hile vermek konusunda. Auto kill ama bunun daha gelişmiş ve bir hata oluşursa destekten bana ulaşabileceğiniz sistemler falan da ekleyeceğim. Bayağı bir şey ekleyeceğim. Yani sizden tek isteğim şu. Yani gelmeniz, sadece bunu istiyorum. Aktif olmanız, küfür falan iş hani olmasın. Yani olsun ama anavat olmasın yani. Nasıl da anavat katan ben. <laughs> Neyse. Tek isteğim bu. Canlı yayınlar falan yapacağım. Hani Discord'da sadece. Yapacağımın akşamında kanala atarım.
Baktım iptal mi oldu video? Hani ya, çekemeyecek miyim? Ertelendi falan da açıklama yapan Discord sunucumdan. Kick falan açmayı düşünüyorum. Başka bir diyeceğim yok. Umarım gelirsiniz Discord sunucuma. Bay bay.